Herkese merhabalar. Birecik Mutfağı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Birecik usulü kahvaltılık pastırma tarifiyle merhaba diyorum sizlere. 2 kiloluk kıyma için 3 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı çiğ köftelik baharat, 2,5 tatlı kaşığı koyduk arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı toz karanfil, 1 tatlı kaşığı da kimyon, 2 tatlı kaşığı da taze çekilmiş karabiber. Arkadaşlar bizim ev halkı sarımsaklı çok seviyorlar. Onun için ben 4 tatlı kaşığı, dolu dolu 4 tatlı kaşığı sarımsak rondoda çektim. Eğer siz severseniz bu tarifi yapın. Sevmezseniz arkadaşlar bir baş sarımsak rondoda çekmeniz yeterli olacaktır. 4 yemek kaşığı da acı toz biber ekliyorum. Bu acı da sizi rahatsız ederse eğer 2 yemek kaşığı ekleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kıymamın özelliğini söyleyeyim. Çift çekilmiş 1 kilo dana, 1 kilo da kuzu kıyma. Orta yağlı olsun arkadaşlar. 2 defa çektirin. İçine de tuz attırmayın kasabanızdan. Siz evde kendinizin tuzunu atarsınız. Şimdi bolca yoğuruyoruz. Şöyle yaklaşık 10 dakika kadar yoğuracağız arkadaşlar. Yoğruldukça kıvamı, rengi, acısı hepsi birbirine alacak ve çok lezzetli bir pastırma yemiş olacağız. Dediğim gibi eğer bu baharatlar sizi rahatsız ederse yarıya düşürün.
İsterseniz streç filmle sarıp buzluğa atın. İsterseniz buzdolabı poşetine sarıp rulo şeklinde yapın, atın. Yemeden önce 10 dakika kadar tezgahın üstünde bırakın. Daha rahat kesilir. Dilimledikten sonra tekrardan buzluğa atın. Öyle kullanın arkadaşlar. Gerçekten de bol acılı, bol baharatlı. Size tavsiyem hafta sonu yemeniz. Hafta içi biraz sıkıntı olabilir. Şimdi biz tadına bakmak için küçük bir parça pişireceğiz. Eğer ev halkı onay alırsa sarıp buzluğa atacağız arkadaşlar. Tadı, tuzu yerindeyse artık buzluğa atmamız gerekiyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Bildirim ziline de basıp yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.